Emekliler yılı ilan edilen iki bin yirmi dört yılı, yani içinde olduğumuz yıl için on altı milyon emekliye özel indirim ve kampanyalar olacağı duyurulmuştu. Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan o düzenlemenin detaylarını paylaştı. Emekliye gıdadan ulaşıma, G S M operatörlerinden giyime, internet alışverişinden sinema ve tiyatroya kadar birçok alanda özel indirimler yapılacak.
P T T A V M'de, Tarım Kredi Kooperatif Marketlerinde,
Emekliler yılı ilan edilen iki bin yirmi dörtte emekliler için yapılacak özel indirim ve kampanyaları Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan açıkladı.
Türk Hava Yolları'nda, Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nda, G S M operatörlerinde,
Emekli daha ucuza seyahat edecek, telefon faturasını indirimli ödeyecek ve ayrıca
sinema ve tiyatrolarda, P T T Kargo'da emeklilere özel indirimler ve kampanyalar başlatacağız.
bakanlık yeni anlaşmalar üzerinde de çalışıyor.
Türkiye'nin önde gelen zincir marketlerinde ve giyim mağazalarında emeklilere çok özel indirimler sağlayacağız.
Bakan Işıkhan'ın saydığı kampanyaların bir kısmı kesinleşti, bir kısmı içinse görüşmeler sürüyor. Bakanlık sürecin sonunda tamamını özel bir programla duyuracak. Çalışma Bakanlığı ayrıca ölüm aylığı alan üç milyondan fazla vatandaşın kamu bankalarına başvurmaları halinde beş bin lira promosyon ödemesi yapılacağını duyurdu.